Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Yeni bir gün, yeni bir videoyla tekrardan Medal of Honor Airborne oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Thirty minutes ago, six thousand British and American ships left ports in England bound for France.
Yeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Ee, bu ikinci bölüm ve üçüncü bölümde de final yapmayı düşünüyorum.
This is Normandy, the Allies' next step in liberating Europe.
Bu oyun içerisinde, bu bölüm içerisinde iki bölüm oynayacağız.
In another six hundred hours, General Barton's men are gonna hit the beach in small craft with no cover.
Ve son bölüm olan üçüncü bölümde de yine iki bölüm gerçekleştireceğiz.
Their survival depends on you.
üç bölümde oyunumuzu bitireceğiz arkadaşlar.
The Navy cannot supply fire support for the beach landing until the German battery Shore Guns has been neutralized.
Ee, Airborne iki bin yedi yılında çıktı. İkinci Dünya Savaşı'nı konu alıyor.
The guns receive firing coordinates from an inland fortifications network.
Yeni bir görevdeyiz. Oyunumuz Türkçe R T X dört bin seksen ile full grafikte oyunumuzu en iyi şekilde deneyimliyoruz.
We must cripple enemy communications by destroying this key radar antenna. We must also disable this spotting tower.
Yine briefing var, görev var.
We take out the enemy's eyes and ears, they got no chance.
Biz de bu görevi bakalım gerçekleştireceğiz.
S two and S three predictors counter enemy armor this operation.
Bölümler zorlu olabiliyor. Ee, hızlı hareket etmek istiyor insan.
To that end, we're dropping M eighteen bundles near the D Z.
Fakat, e, her an bir yerden bir Alman, İtalyan neyse çıkabiliyor arkadaşlar.
Airborne, you're about to play a pivotal role in the downfall of Nazi oppression.
O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Good luck.
Bazen sinir krizine giriyorum. Evet, ölüyoruz çünkü. Şimdi bölüme başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yine bir atlayış gerçekleştiriyoruz. <laughs> Yine bunlar tırsıyor. Yine uçağımız düşecek. İngiltere. Aa, tam orası mı? Kancalar. Kanca niye takıyoruz dayı? Ha, savrulmayalım diye. Dayı hadi atlat bizi. Aha. Dayı da atlamış. Dayı nereye ineceğiz? Bana onu söyle. Şurası. Güvenli bir yer. Düzgün inmek için space falan o tuşlara basmam gerekecek. Aa, olmadı. Berbat iniş yaptık dayı. F on sekiz bundle falan filan diyor. Bu ne lan? Aa, bir şeyler oldu. Aa, tank geliyor. Tiger. Yeri göğü, yeri göğü inletiyor.
Ana. Dayı o bizi görürse mahveder. Dayı ben onu nasıl patlatacağım ya? Tamam, çok güzel. Gel biraderim. Tamam. Çok güzel. Tamam, aldık mı aldık. Okey to. Şuraya bir bakalım. Heh, bu burada. Şurada da var. Ha, bunları kaçırmışım, görmemişim. Aha. Şimdi tankı bununla yok edebiliriz. Oh be, tamam. Böyle patlıyormuş demek ki. Ee, şununla değiştirelim. Gel baba gidelim hadi. Gel şu tarafa.
All airborne units.
Bizimkiler burada çatışıyor.
Corporal Riesenberger believes the antenna relay is still functional. Instructions are to locate and destroy it using any means necessary.
Ya şu silahı sevmedim. Senin silahın yok mu birader? Sinir bozucu. Şükür ya. Ama mermi versene bana. Heh. Şuradan sanırım çıkmamız gerekiyor. Bakalım. Buradan da çıkabiliriz. No problem.
Geber lan. Taş arabası. Ha, adam uçtu. Yükü yerleştirelim. Oo. Anam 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 anam. Kaç buradan kaç.
Come on, Airborne. We gotta secure the rest of the battery.
Tamam kanki. Aha, Almanlar gelmiş. Komenzi. Oha, üstüme üstüme geldiler. Bence Türkçe yama yaptığım için agresifleşti bunlar. Vallahi bak. Türkçe yama yapmasam, yapmadığım zaman böyle değildi. Kolay şeyinde kolay oynuyordum. Rahat oynuyordum. Şimdi yedim ben seni. Vay gavurlara bak. Vay be. Tamam dayıcım. Burada yapılacak başka bir şey var mı? Oğlum nereden sıktın? Come on. Gel yukarı. Senin ölmen lazım ama. Sanki hallettik ya burada bir yerde. Değil mi? Şuraya doğru çıkacağız.
Spotting tower secure!
All naval fire teams within range.
Good work, Airborne!
Şimdi biz günümüz oyununa kıyasla hareket ettiğimiz için zorlanıyoruz.
Repeat, I have a fire mission.
Ben de o durumu yaşıyorum arada bir.
This is the fire director, U S S Texas. We read you. Coordinates Alpha reinforced concrete casemate.
Aha bizim elemanlar iniyor.
Request H E A P rounds. We'll adjust. Find some cover, boys. Rounds out.
Haydin gençler. Aha birileri ateş ediyor.
Repeat. Fire mission.
Tamam, hallettik. Oh be. Vallahi billah. Aksiyonu güzel ama bak. Sadece video çektiğinde insan bir oğlum düzgünce ilerle diyesi geliyor.
Guess the Navy gets credit for that kill, huh? It's an officer.
Bak full grafikte olması sıkıntı. Silah göstermiyorlar.
Gotta get to those pillboxes before more men get onto the We'll move slow and use cover.
Ama aksiyonu iyi. Görüntüleri de iyi.
One at a time. Wait, we're going down there? Into the trenches? Of course we are! We're
Operasyonel e, cephe savaşlarını anlatıyor bize. Aha.
Watch out for murder holes! Careful! These guys got assault rifles!
All units within range of this transmission. The beach invasion has begun. Reports indicate heavy casualties due to enemy machine gun positions on the cliffs.
Tamam.
All units are hereby instructed to seize, clear, and secure enemy pillboxes.
Almanlara bak ya. Bak ibinelere bak. Bak bu nasıl tutmuyor? Mermi yayılım muhabbeti var herhalde. O yüzden. Gel birader. Hadi bakalım. Bak düşman burada.
There's more of them downstairs! Come on!
Oy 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 oy. Oğlum baksana lan. Altımızda demek. Dur. Tamam, burayı hallettik.
One down. Hell of a job.
Tamam, şimdi diğerlerinde. Aşağı inelim.
Tamam, burası da temiz. Vay be. Adamlar gördün mü? Ayrıntıyı iyi yapmışlar.
Colonel Scott Webb, commanding officer. This is the after-action report for Operation Neptune, June sixth, nineteen forty-four.
Aa.
Dropped behind enemy lines at dawn, suffered heavy losses, took all objectives.
Normandiya çıkarması lan bu.
After securing the main battery, we pushed toward Utah, cleared all enemy gun positions.
D-Day.
Allied forces now moving inland from the beaches. I have no doubt that history will remember the airborne on this day. Your acts of courage will be revered for generations to come.
Doğru doğru diyorsun. Önemli bir hava e, indirme operasyonuyla beraber zaten Normandiya'nın e, kilidi açıldı. Evet. Neptün'ü de yaptık arkadaşlar. İlerliyoruz. Şimdi Almanya tarafları mı? Hollanda mı diyeceğim? Sanırım. Harita biraz farklı.
Airborne, on me. We're going for the knockout punch on this one. If we succeed, we might be home in time for Christmas. Now pay attention.
Market Garden.
Operation Market Garden requires airborne forces to secure several key bridges on the way to Arnhem.
kırk dört. Rotterdam.
It's a risky plan, one that cannot withstand even the smallest of failures.
Tamam işte. Hollanda.
Our bridge is located in the town of Nijmegen. We must secure the town, then take the bridge.
Nijmegen. Oğlum.
Germans would rather destroy the bridge than let it fall to us, so we must find and disable any German explosives equipment.
Futbol oynayasım geldi ama böyle şey böyle Hollanda Ligi falan. PES on üç, on bir kariyer.
Despite heavy Allied bombing, the enemy continues to operate roving armor units. Clear any and all threats from this angle.
Nijmegen'i duyunca o aklıma geldi. üç tane güvenli bölge şeyi var.
You are dropping into territory.
The Opening.
The army trusts the most! Airborne! Who do the ladies love the most? Airborne! Who do the Nazis fear the most? Airborne!
Ama gaza geliyorlar.
See you in the ground, baby!
Vallahi köleyiz billahi köleyiz. Aha. Ha, buraya ineceğiz tamam. Oğlum baksana yıkıma bak. Titrek iniş. Bir şeylere bastım, güzel indik.
Attention airborne. The enemy has captured a vital supply drop containing gamma grenades. Find and recover the stolen supplies.
Pompalının bu şeyi güzel.
Airborne units, intelligence reports that the enemy has set up M G positions throughout Nijmegen. You are instructed to find those positions and remove the threat.
Anam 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 anam. Vay, grafikler iyi ama ha. Pompalı mermisi bulamazsak bok yedik. Değil mi? O yüzden bizim sağlam bir silah bulmamız lazım.
All units suspicion. An enemy armored unit is patrolling the streets. Instructions are to knock down the tank using any means at your disposal.
Pompalıyı nereden bulacağım mermi? Nerede o diğer eleman? Tamam yeter. Modifiye. Geliştirilmiş keskinlik. Anam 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 anam. Oğlum pompalı çok güzel. Aha tank geliyor. Anam kaç. Oo. Oh shit. Tamam, bomba cephanesi. Aldık. Dayı nereye? Burası değil ama. Şuraya doğru gideceğiz. Vallahi fena. Aldık mermiyi de. Şurada bir şey varmış. Vur. Tamam vurduk. Buymuş.
Come on, keep fighting.
Baksana ama şeyler, şehir dizaynı baya baya iyi. Dayı şuraya doğru gideceğiz gel. Ama şuradan çıkmış olsaydım daha iyi olurdu.
Hani nerede enemy soldiers? Pompalıyla anasını ağlatıyorum be. Haha, çok keyifli. Ama bazen riske giriyoruz. Dayı ölsene ya. Aa. Hadi bakalım.
M G nest clear!
O bar var ama mermi biter dayı.
We're not done yet. We gotta get to the next objective.
Aynen. Sonraki objeye geçiyoruz. Aha tank var. Tankı nasıl yok edeceğiz ya? Bizimkiler bir boka yaramıyor mu? Bizim tankımız, tüfeğimiz yok mu? Gamman bombası. Aha bu var. Tamam. Çok güzel. Gezici tank yok edildi. Şimdi işimiz daha kolay. Oğlum çok fena çatışma var burada ya. Şurada ne var acaba? Burası da işaretli dayı. Ee, güvenliği sağlam mı demek istiyor? Mut- muhtemelen.
Dayıcım. Haydi ya. Tamam, şuranın güvenliğini sağlayalım. Şurada. Lavuk buradaydı. M G yuvaları temizlendi.
All airborne units within range of this transmission. Instructions are to assemble at the center of town and await further orders.
Tamam, direnişi e, durduracağız.
Somebody get a smoke grenade going! They're waiting on our signal.
Kentin güvenliğini de sağladık. Tiger geliyor. Gamman bombası bitmesin de. Oo, makinalı da var içinde tabi. Aha. İkisi de öldü. Ezecek. Ezdi.
Bitches.
Ver gamman bombası.
All units hearing this transmission. We have reports of an enemy Tiger tank in the center of Nijmegen. Instructions are to assemble in that area and destroy the threat.
Gir içeri birader. Heh. Al sana. Al gamman bombası. Heh, şöyle.
All units within range of this transmission.
Geber lan.
thirtieth Corps is en route, approaching fast. Assemble at Nijmegen Bridge surface to receive additional orders.
Gel bakalım Alman. Başka bir tank çıkmasın da birader. Daha da yukarı çıkalım. Heh, tamam, birleştik.
Convoy's here. Looks like our job is done.
Yıkılmasın lan köprü.
Aha şeyci var. Füzeci.
Panzerschrecks! Come on, Airborne!
Ya hemen de öldürdüler ya. Köprüyü temizle ve güvende kıl. Güvenli kıl.
Attention all airborne units. Instructions are to eliminate all enemies on the bridge. Use extreme caution when engaging.
Abim kaçıl bakalım oradan. Vay, eleman oradan ateş etti. Tamam. Tamam ya, onunla uğraşamam. Çok garipsin. Yeminle çok garipsin. Vay şerefsize bak. Evet. Elemanın biri burada galiba. Salak salak ateş ediyor çünkü. Benim de sinirimi bozdu. Burası geçilmesi bir tık zorlayıcı oldu. Sakin hareket edeceğim. Şu tepedekileri öldürmem lazım. Evet arkadaşlar. Birçok kere öldüm ama artık burada geçmek istiyorum. Artık eleman nerede? Buraları geçmek istiyorum. Aha, tank var. Tank var, o yüzden şurada şeyi almam lazım. Panzerşuk, bunu alacağız. Oo. Hadi be, gözünü seveyim artık.
Şükür ya. Vallahi şükür, billahi şükür ya. Yani bizim tank ben öldürene kadar o neredeydi ya?
Start right, Commanding Officer. This is the after-action report for Operation Market Garden, September seventeenth, nineteen forty-four.
Vallahi beni yordu, billahi yordu.
This was our first daytime jump.
Uğraştırdı.
As a result, we suffered high casualties.
Garip bir oyun. Güzel, efsane ama çok garip.
In fierce fighting, our company accomplished all objectives, ultimately securing the Nijmegen Bridge for enemy units moving north toward Arnhem.
Böyle olduğunu hiç düşünmemiştim. Zorlayıcı oldu.
Captain Campagna advises me that during the fighting, Private First Class Corny Travers distinguished himself by demonstrating great coolness under fire.
Çünkü ateş ettiğinde adama gitmiyor mermiler. Gidiyor gibi oluyor ama gitmiyor. Yani bir oyunun hatası gibi bir şey.
It is for this reason that I promoted Travers from P F C to Corporal.
Garip bir şeydi. Ama ambiyans güzel.
We could use more men like Corporal Travers.
Evet arkadaşlarım, gördüğünüz üzere üç yıldız almışız zaten. Biraz zorlayıcı bir bölümdü. Ee, Medal of Honor'un bu ikinci bölümünü de tamamladık. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Final olacak. Varsity ve de Der Flakturm olanı bölümü oynayacağız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.